Merhaba arkadaşlar, bugün yan hesapta kutu biriktirdim. Hemen kardeşim açsın bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Hiçbir şey çıkmadı. Onun da size merhabası var. Ben de 5 kutu açayım şöyle.
40 yazdım ama vermedi arkadaşlar.
Evet, inşallah karakter çıkar yani. Şimdi ben bir tane büyük açak, sonra savaş kutularını açak. Bakak göre belki ondan da Leon çıkar. Yani arkadaşlar burada çok benim çok emeğim oldu. Siz de bir like atın. Bakalım. Aa, aksesuar varmış ya.
Aga be.
Bundan sonra aksesuar yok, bitti. Her şey Leon'da vardı değil mi? Neyse. Savaş açsak.
Arkadaşlar asıl mega bekliyoruz. Bir 7-8 yazarsa çok mutlu olur.
Evet. Abi bir kutu aç. Aha.
Aga be. Arkadaşlar eski zamanlar
Arkadaşlar 44 paradan, eski zamanlarda 44 paradan.
Spike çıkarmıştı.
Evet, o videoyu da gidin izleyin abi.
O videoya da gidip izleyebilirsiniz.
Olamaz, çıkmıyor. Bir ne la?
Bu ne lan?
Tamam. Spike'a verelim.
Spike'a verelim.
Bakalım. Hayır, iki tane mega kaldı. Bir tane efsanevi oranına bakalım. Arkadaşlar siz de like atmayı unutmayın. Bu kadar emek yaptım ya. Hiçbir şey çıkmasa da siz like'ı çok görmeyin. Neyse, birinci kim açtım. Şöyle totem. Bismillah. Altı yaz. 5. Şimdi kardeşim açacak. Bakalım ne çıkacak mı?
Şimdi arkadaşlar ben açıyorum. Ama eskiden benim bir taktiğim vardı. Ondan 6 yazar. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Circik mi yapıyor?
Ve arkadaşlar sırası kodunu yazıyoruz ki.
Lan gitti ya.
Ben de yazmayacağız. Böyle yazacağız. Leon çıkacak taktiğe bak. Şimdi
Gibi mi? Çabukla video uzadı.
yazıyoruz. 1, 2, 3.
3.
İçeri giriyoruz. Ve arkadaşlar Megan'ı açıyoruz ve umarım 6 yazar diyoruz ve 6 yazdı.
Bismillah, bismillah, bismillah. 6. Allah'ım inşallah karakter çıkar, aksesuar yok.
Arkadaşlar sizde ne çıkacak? Video durdurup yorumlara yazın ve arkadaşlar bastım.
Bir bakalım. Crow!
Evet, çok iyi.
Arkadaşlar. Karakter çıkarttı.
Karakter çıktı arkadaşlar. Like atın, abone olun.
Arkadaşlar bu taktiğe bakın, iyi yapın, size de karakter çıksın arkadaşlar.
Ben bir şey demiyorum abi. Evet arkadaşlar, taktik isterseniz videoyu geri sarıp taktike bakın. Bunun taktikleri işe yarar abi. Neyse arkadaşlar, videonu çok uzamadan bitirelim. Çok iyi bir video oldu bence. Siz de like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.